Merhaba arkadaşlar. Bugün sabah yeğenim babasının telefonunu 4. kattan aşağı attı. Telefon LG G3. Bu arada merak edenler için söylüyorum. Şöyle köşesinin üstüne düşmüş. Gözüktüğü gibi. Herhalde beddua sonucu bir şekilde olmuş. Şimdi açıyoruz kapağını. Şöyle göstereyim size. Şuradan düşmüş, kırılmış. Telefonun bataryası çıkık olarak aldık yerden. Bataryasını takıyoruz ve telefonun açılıp açılmayacağını bakacağız. Gerçi ben daha önce bakmıştım ama şimdi beraber bakacağız. Telefonu açıyoruz. Telefonun ekranı belli. LED'i yanıyor şu an. Ekranda ufak ufak tuhaf çizgiler geldi. Telefonun dokunmatiği çalışmıyor bu düşüşten sonra. Ama telefon şifreli olduğu için bir şekilde açtım ben ve bunu tekrar sizinle paylaşacağım. Şimdi görüyorsunuz ki çalışmıyor. Dokunmatiği falan bazen böyle arada gidip geliyor ama gördüğünüz gibi artık çalışmıyor. Biz de arka tuştan açıyoruz. Telefonun herhalde düştüğünü anlaması gerekiyor ki böyle bir ekran geldi ve yazılar pek okunmasa da işte donanım anahtarı denetim modu diyor. Cevap aramak diyor. Ses kısma falan diyor. Alarmı durdur diyor falan. Bunları ayarlayabiliyorsunuz da ekran çalışmadığı için şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Aşağıdaki tuş çalışıyormuş. Şurası çalışıyormuş. Şurası. Peki bu ekranı nasıl açacağız diye düşünürseniz şimdi OTG kablosu var bende. Mouse'u da taktık mouse'umuzu. Şimdi ekrana mouse'un geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle OTG kablosu mouse'unu göstereyim. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi mouse geldi ekrana ve istediğimiz gibi telefonu kullanabiliyoruz. Sadece ekran gitmiş telefonda. Her şey çalışıyor. Hatta isterseniz bir oyunda açalım. Şöyle bir Candy Crush ya da Hill Jumping açalım. Bir deneyelim. Çalışıyor mu diye.
Sanırım şurada bir yerde bir fren tuşu olacaktı. Evet. Gördüğünüz üzere telefon çalışıyor. Bu da LG telefonu ne kadar sağlam olduğunu anlatır. Tabii ki her telefon 4. kattan düşerse bu hale alacağını düşünüyorum ben. Şöyle kapatıp açılabiliyor. Bunda sadece ihtiyacınız olan şey bir fare. Başka bir şey yok. Telefon her özelliğini kullanabilirsiniz. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Biliyordum böyle olacağını. 500 selam bokuma gitti. Bok.